Çok konforlu değil mi? Askılarımız, işte bacak mesafeleri. Burada olası kusma durumlarına karşı poşet bile koymuşlar. Moskova sıcakmış ya. Şuradan 3 günlük bilet alacağız, 72 saatlik de. Cash kabul etmiyor. Buradan 3 günlük bilet aldık. 650 ruble. 650'şer ruble. Meşhur Moskova metrosu. Attı geçti beni yürüyen merdiven. Marmaray gibi. Hıp hızlı. Allah, düşüyorsun üstünde dururken.
Станция Курская. Переход на Арбатско-Покровскую линию и станцию Чкаловская.
Neymiş burası? Ay geldik. Güzel mi?
Biraz nasıl olacak şimdi? Bir ilk zorlandık ama. Belki alışınca.
Nasıl bir yer ya? Burası çok tuhaf bir yer. Neyse, kapsülde kalmaktan iyidir bence.
Yine ya.
Buranın kahvesi çok güzel. Puanı da çok yüksek.
Cappuccino please.
Çıktık bakalım.
Çok güzel değil mi?
Kızıl Meydan'a gidiyoruz. Hey, kaç ruble verdik?
160.
Yani Yani 60 lira.
Bir 55-60 lira gibi düşünebiliriz. Lira gibi.
60 liraya bayağı güzel bir kahve içebiliyorsun. Burası pahalı bir kahveci bir de nispeten. Kaç aktarma yapacağız şimdi?
2. Aktarmayla Kızıl Meydan'a gidebiliyoruz.
Bakalım. Bak bu ahududular falan kiloyla satılıyor burada. Ne kadar güzel. Şimdi indik metrodan. Kızıl Meydan'a doğru gidiyoruz. İnanılmaz bir sıcak var. Turistler falan bayağı var burada. Çok Türkiye'den ama turist almıyormuş burası. Şu an Avrupa'dan da pek fazla alınmıyor. Ay, işte geldik. Yakın gibi duruyor da uzak sanki, değil mi?
Seni yiyeyim mi peki? Ya. Burası GAM diye eski bir alışveriş merkeziymiş. Çok güzel kıyafetler var burada. Ya sanırım ben buradan bir şeyler alacağım.
Tunikler çok güzel.
Evet. Buradaki kadınlar çok tesettürlü giyiniyorlar. Yani asla böyle şort veya şey giyen görmedim. Herkes bol pantolon, keten takımlar falan giyiyor. Şu bayan gibi. Heh, bu tarz mesela. Klasik bir Rus kadını böyle giyiniyor. AVM'nin girişi sanırım. Kayarım. Vay canına. Çok güzelmiş. Şu ortadaki havuza gidelim hadi. Evet, burası GAM. Çok beğendim.
Buraya oturacağız az sonra.
Fiyatlar Starbucks'tan ucuz arkadaşlar, bildiriyorum size. Rusya'nın en pahalı AVM'sinden bildiriyorum. Bu kombini ben giyerim agalar.
Tesettür ben de giyerim.
Alalım hadi bunu. Pantolon boyları biraz benim boyum kadar. Yani alsam ben bunun yarısını kestireceğim zaten. Dokulara bak, yok gibi. Çok güzel.
29 dakika.
Çok iyi. Şimdi Nazım Hikmet'in kabrini ziyarete gideceğiz cuma vakti. Çok sıcak oldu. Akşam bir daha döneceğiz buraya. Merak etmeyin.
Agalarla bir selfie çekmez miyiz ya? Niye selfie çekmedik?
Aa, gelin ay.
Burada çok büyük Rus yazarların falan birçoğu burada. Gogol burada, Çehov burada, Bulgakov burada. İşte yönetmen Eisenstein burada. İşte aktörler, şeyler. Yeltsin burada, Hruşçev burada. Yani birçok meşhur insan burada. Mezar yapıları bakarsanız yani çok farklı zaten. Çoğu mezar böyle anıt gibi falan. Heykel falan göreceksiniz. Çok değişik mezarlar göreceksiniz. Daha önce hiçbir Sovyet mezarlığına girmediyseniz.
Hı hı.
Çok farklı mezarlar var.
Biraz Pierlot.
Normal bir Rus vatandaşın mezarı da mı böyle heykelli oluyor?
Yani o biraz maddi duruma gibi bağlı. Kim ne yaptırıyor ona bağlı da ama şey falan oluyor yani.
İnsana heykeller
Fotoğraf falan olabiliyor. Şu mesela Yeltsin mezarı, onu görerek başladık. Nazım da buraya uzak değildi aslında.
Ya.
Yeltsin'den uzak değildi.
Ortodoks mezarlığı mı burası?
Ortodoks diye bir şey yok. Sovyet mezarlığı. Ya Müslüman olan da tek tük kişi var böyle. Kırım Tatarı, Abbas falan, yazar falan birkaç tane gördüm. Öyle şey yok. Dine göre değil. Ben gördüm ya.
Evet.
Yani Nazım direkt bulduk ya. İyi. Burası.
Aa, çok iyi oldu.
Aa, süper.
O da şey, karısı işte Vera.
Vera. Hikmet.
Vera Polyakova. Ve
Ya çok güzel. Biraz dolaşabiliriz aslında çünkü benim takipçiler merak ediyor burayı. Şurası tiyatro aktörlerininmiş. Mezarları gidiyor. Gene
Mezarlar başka bir şey yok. Bu duvardaki mezarlarda yakılıp külleri buraya konan insanlar. Diğer gördüğümüzde kabri olup gömülenler.
bizi götürüyor Çehov'un mezarlığına.
şöyle de dedim, yok dedim, yanlışım var, onlar şeyden önce yazdıkları için bunların da alfabeleri koydular, o yüzden iyi var. Ben yanlış söyledim, yanlış bilgi vermiş oldum size.
Ha.
Çehov'un mezarı.
Ben iyi görünce direkt tıklayınca zannettim ya. Yani bazıları başkası ayrı onlar.
Ya alalım alalım.
Şundan alalım mı?
Şu an yok da yani genel olarak şey yani.
Kaç para?
Dediğim şuralarda bir yer, şuraya gitmemiz lazım, oradan yürüyeceğiz. Veya işte Turuncu'dan şu Kitay durağına çıkarsak oralarda çok merkezi yerler. Hani şöyle göstereyim.
Bolşoy Tiyatrosu'na geldik.
Burası tiyatro.
Sol tarafımızda kaldı bu Kızıl Meydan.
Buraya geldik.
Şu an Arbat Caddesi'ne doğru yürüyoruz.
Hiç girmedim ama gene de biraz evet.
Biraz şık giyin diyorsun.
Yani çok tam tişörtle gelmem yani, en azından bir gömlek giyerim.
Hı hı.
Yani. Gömlek pantolon yani.
Valla biz backpacker olarak geldik.
Ben pek arkadaşım, ben ayakkabı taşıdım buraya geleceğim diye, biraz saygı. Buradan tekrar metroya biniyoruz. Burada güzel bir metro durağı var. Bunu göreceğiz.
Yani işte meşhur meşhur. Şu köpeğin başı neden bilmiyorum, çok meşhur. Bak kızlar da elliyor. Ellemeden edemeyeceğimiz bir var. Herkes onu gelip elliyor, o da geliyor ayakta işte. Yani YouTuber olan bir de onu elleyebilir.
Ne mistik bir şey mi?
Yo yani sadece meşhur yani.
Biz de elleyeceğiz mecbur. Mecbur elleyeceğiz.
Ama o köpeğin de var.
Ha, mecbur elleyeceğiz onu. Bunu sevmeden geçmiyormuşuz.
Artık Arbat Caddesi'ne geldik. Pushkin'le hanım.
Burası zaten Pushkin'in yaşadığı yer.
Ha, Pushkin'in evi.
Pushkin'in yaşadığı yer.
Şu mavi olan.
O Pushkin'in yaşadığı ev, bu da işte Pushkin'le karısının heykeli.
Ha. Ya.
Pushkin biliyor musunuz bilmiyorum. Karısı için girdiği bir düelloda ölüyor. Şey zaten Beyoğlu, Taksim,
Başladı bizim mesai.
Marmaris var.
Kemer.
Kemer var zaten. İşte yani Rusların Türkiye'de bildiği yerlerin isimlerini koymuşlar işte. Marmaris.
Ne? Hande Yener çalıyor. Başla başla sen. Benim boyum yetmiyor bu pizzalara ya. Allah çok yaşa. <laughs> Herkes çok yaşa diye bağırdı.
Trollenmez insan.
İleride bir gösteri var, bir ona bakmaya gideyim ben.
Alalım diyorum sana, gördün mü? Onlar çok güzel oluyor.
Gimbal mı?
Evet işte onu diyorum. Adı ne bilmiyorum. Sen Allah'ın
Şu sağ taraf Kremlin.
Alacağım bir şey varsa da buradan almayacağım.
Şu AVM'ye belki tekrar gireriz ya. Güzeldi burası. Bir de gece görürüz.
Ya nasıl güzeldi asla. Ya güzel değilse zaten yapacak bir şey yok.
Bilemedim nasıl oldu. Değil yani bak. Nasıl güzel değil abi?
Bu yani. Beğendin mi bunu?
Olmaz bu.
Olmamış.
Bak.
Ayak
Yağmur çıktı şansımıza. Çok şık bir yere oturduk. Bakalım burada neler yiyeceğiz.
Yemek
Panna cotta mıydı bu? Nasıl?
güzel, hafif. Ve de belki olmayacağım.
Nasıl kimse sallamıyor ya? Sallıyor işte.
Ne bileyim ya, hüzünlü biraz Aslı. Sanatın bu şekilde satması.
Ya adam fon müziği yapıyor. Niye dramatize ettiniz ki şimdi?
İşte düşünsene, fon müziği sanatçısısın.
Seviyor mu bakalım yapmak?
İnsanlar dinlemiyor.
Seviyor işte.
Sevmiyor abi.
Ben pazartesi günü nöbet tutmak istiyor muyum peki? Sen işini yaparken bu kadar bile eğlenmiyorsundur.
Adam eğlenmiyor.
Eve dönüş. Gördüğünüz gibi dört mevsim bir şehir. Her şeyinizi yanınıza alın.
Burada bir önceki metro kaç saniye önce geçti o yazıyor. 40 saniyeyle kaçırmışız bunu. Ama 1-2 dakika içinde zaten yenisi geliyor hemen. Moskova metrosu utandırmadı.
Следующая станция.
Şurası evimiz. Çıktık. Alalım bence.
Pahalı.
Aa. Bir ağırlık çöktü kahvaltıdan sonra. Parkta yatalım, kitap okuyalım. Çantamda yastık var. Kitap var mı?
Var.
Bana da var mı kitap?
İkinci kitabımı çıkardım, çok ağırlık yapıyor diye.
O zaman ben okuyamam. Evet, bugün Gorki Park açık. Klasik müzik karşılıyor sizi burada.
Şu en sağdan yürüyelim mi?
Olur. Kendi bisikletini nasıl kendi çıkardı ya? Helal olsun. Aferin kız sana. Çok geniş bir alanmış bu Gorki Park. Şuralarda yatabiliriz. <laughs> Yumuşacık. Nereye gidiyoruz?
Meydana.
Moskova Nehri'ni görüyorsunuz. Kürkçü dükkanına geldik gene.
Şu anda online.
Neymiş bu kadar bu sıra ya? Dondurma sırasına girdik burada.
Black currant.
Olur. O ne?
Okey.
Okey.
I have black currant, I have pistachio, I have.
Böyle her topu ayrı ayrı alıyorsun.
Güzel.
O ne? Vanilya mı?
Hı. Dondurmayı beğendin mi?
Yok yok yani hayır, anlamadım. Dün yağmurda tadını çıkaramamıştık. Tekrar katedrale doğru gidiyoruz şimdi. Kendine bir iş bulmuş. Kutsal bir iş.
Açı buymuş.
Açı buymuş abi.
Abi geç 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 çabuk.
Girebiliyor muyuz içerisine? Girelim bence de. Heh. Şimdi aldık biletimizi. 2000 ruble tuttu. Yapı boyunca ilerliyoruz. Ha böyle oda oda mıymış burası? Continue the tour. Böyle daracık daracık yapmışlar. Ben anlamadım burası neye gidiyor. Gez gez bitmiyor içerisi. Hiç girilmez zannediyorsunuz ama giriliyor aslında. Şükür çıkışı buldum sonunda. 3-4 tur attım ama yani. Dönüyorum ben şimdi. Bizimkilerle buluşacağım. Yemek yiyeceğiz. Sonra 7'de opera var. Ona gideceğiz. İnşallah yetişiriz. Tiyatroya doğru koşuyoruz. Operaya ne kadar erken gitmek gerekir hiçbir fikrimiz yok. Yarım saat erken gidelim istemiştik de olmadı.
Google'da arattım ben, 15 dakika erken gidilir operaya yazıyordu. Ama bu hani devlet opera ve balesi.
15 mi? Tamam, bu da öyle.
Türkiye tarifesi bu. Belki burada daha erken olabilir.
Bakalım. Dress code neydi acaba onu da bilmiyoruz ama biz böyle sırt çantalarıyla geldik. Ne oldu?
Elbiseli teyzeler falan.
Yok be, normal salaş gelen de var gibi.
Abi.
Şurada agalarla bir selfie'miz olmasın mı ya?
Şu sırt çantamız olmasa. Çok korktum. Görevli kadın maşallah gözlerinize gibi bir şey söyledi bize.
Sana koyalım mı?
Sitorana. Zor.
Loha, No 11, Mekto 6.
Çok elit bir ortam var. Çekemiyorum tam da. Ben büyülendim.
Evet, bence de
Çok ihtişamlı ama hiç belli olmuyor gerçekten öyle oldu. Üçüncü zilden sonra girmek yasakmış. İkinci zil miydi bu çalan? İlk zil miydi? Kaç katlı? Ha, fotoğraf çekilecektik. Burada ayakkabı değiştiriyor insanlar. Topuklu ayakkabıdan sandalete geçiyorlar. Şuradan çıkalım mı?
Canım hiç çökmeyeyim, operadan çıktım.
<laughs> Bir dahakine kombin getirmemiz gerekiyor gelirken.
Ben bir dahakine istiyorum. Bir tur daha istiyorum bundan. Ama şıklı. Bunlar ne oynuyor? Etek kombini.
Hemen
Bana güven.
eve gidiyoruz şimdi. Uçağımıza kadar biraz yatıp dinleneceğiz. Moskova'ya gelirseniz muhakkak yapmanız gereken bir aktivite bu. Öncesinden almanız gerekiyor. Biletleri tükeniyor çünkü. Detayları bana yorumlarda sorabilirsiniz.